Başkanım hoş geldiniz. Ilıcabaşı İlkokulu Müdürü Oğuz Toprak. Sizleri burada görmek büyük bir şeref. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Okul Müdürü Oğuz Toprak. Sizleri burada görmek çok hoş geldiniz. Böyle bir güneşli günde sizler de gelerek bizlere motive ettiniz. Yaptığımız çalışmaların karşılığı olarak sizlerin bize verdiği değeri ve önemi görüyoruz. Hepinize bu yüzden ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi kısaca projemizin nasıl gerçekleştiğinden bahsedeceğim. Darüşşafaka Doğuş grubundan müdür yardımcımın aracılığıyla bir başvurumuz. Gelip iki defa keşif, Efeler Belediyesi'nin zemin çalışmaları, renklendirme çalışmaları, Efeler İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Kaymakamlığımızın katkıları, destekleri, olurlarıyla birlikte nacizane biz de buna aracı olduk. Aydın'ın bence en gerekli bölgelerinden birisi Ilıcabaşı'na böyle bir alanı kazandırmaktan çok mutluyum, çok gururluyum. Belki farklı okullarda çok önemli değildir ama benim çalıştığım bölge için çok önemli bir sosyal tesistir.
Okulumuzun güzelleştirilmesi, sizlerin daha güzel ortam ve şartlar içinde öğrenimizin, öğreniminizi devam etmeniz için elimizden geleni imkanlarımız ölçüsünde yerine getirmeye çalıştık. beş yüz metrekare bir parke döşeme alanının yapılması, okulumuzun boya, badana, dış cephe güzelleştirilmesinin yerine getirilmesi konusunda Efeler Belediyeniz olarak personelimizle birlikte bu güzel e, yapı ve görüntüye kavuşturmuş olduk. Tabii sevgili öğrenciler, Ilıcabaşı Mahallesi benim de Aydın'da ikinci mahallem olarak ikamet ettiğim bir mahallem. Ben de sizler gibi bu mahallede yedi yıl oturdum, yedi yıl kaldım. Sizler gibi, içinizden biri gibi bugün karşınızdayım. Sizler de daha çok çalışarak, eğitiminize daha çok önem vererek Geleceğe hazırlanacaksınız. Ülkemizin geleceği sizlersiniz. Ben de aranızdan çıkmış biri olarak bugün geçmişte milletvekilliğinizi yapmış, bugün belediye başkanınız olarak karşınızdayım. Yarın sizlerin de arasından milletvekillerimiz de çıkabilir, öğretmenlerimiz, doktorlarımız, mühendislerimiz, belediye başkanlarımız çıkabilir. Bütün bu güzellikleri hedefleyerek daha çok çalışmanızı, daha çok başarılı olmanızı, hatta en başarılı öğrencilerin sizlerin arasından çıkmasını bekliyor ve diliyoruz. Sizlere başarı diliyorum. Gelecekte hepinizin birer kıymet olmasını temenni ederek hepinize yürekten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Girebilir miyim artık?
Tabii, hadi gir bakalım. Girebilirsin artık. Tamam.